Banyomuzun havlu panda hava alma işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle vanaların açık olduğundan emin olunuz. Hava alma anahtarını şöyle gördüğünüz gibi sol taraftaki mekanizmaya yerleştiriniz. Elinize aldığınız bezi hava alma deliğinin en yakın mesafesine tutunuz. Hava alma pürjörünü mekanizmaya yerleştirdikten sonra sol tarafa, saat yönünün sol tarafına doğru hafif de çeviriniz. Şu an sistemdeki havayı sesini duyabiliyorsunuz. Su gelinceye kadar bekleyiniz. Ta ki oradan su gelinceye kadar. Çok su akıtmanıza gerek yok. Tüketiciler çok su akıtarak cihazı yine tekrardan arızaya sokmaktadırlar. Buna gerek yok. Çok az biraz suyu gördüğünüz mü kapatmanız yeterlidir. Çok su akıtıp cihazın su basıncını düşürmenize, sonra servis aramanıza, kış günü sıkıntı çekmenize gerek yok. Bu konuda dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. Sonra sağ tarafa güzelce kapattıktan sonra doğru sıkıldığından da emin olun. Göz kontrolü, herhangi bir kaçak var mı? Bakın. Ondan sonra hemen sıcaklık gelmeye başladı zaten. Güle güle kullanın. Bilgi çoğaldıkça güçlenir.